Kararlısın yani. Hı?
Kalmak iyi gelmeyecek baba. Sırf bana değil.
Aylin'e de öyle mi?
Aylin yeni bir hayata başlayacak. Aile olacaklar. Çocuk mucuk. Ben ne tarafta dururum, nasıl dururum bilemiyorum. En iyisi kaybolmam. Gidip başka bir yerde, belki ben de başka bir hayata başlarım. Bilmiyorum yani olursa.
Mutlaka olur, her şey olur. Ne istediğine, nasıl istediğine bağlı. Yalan yok, seni kaybetmek işime gelmez. Hele bu kadar eksikken. Yeni yeni toparlanmaya çalışıyoruz, biliyorsun.
Haklısın baba. Ben de yarı yolda bırakmış gibi olmak istemem. Seni, ekibi.
Biliyorum, biliyorum. Bana biraz zaman ver, olur mu? Yani kullan iznini istediğin kadar ama tayin için acele etme.
Tamam, sen nasıl istersen.
Çok da uzaklaşma tabii ha. Yani lazım olduğunda çağırabileceğim bir yerde ol.
Sen çağırdın mı ben her yerden gelirim baba, merak etme.
Biliyorum, biliyorum. Hadi.
Uzaklara baba.
Gidenlere.